Murat Ağırel, Malta'da bulunan uyuşturucunun hedefi neresiydi? Köşe yazılarımı düzenli takip eden değerli okuyucular Narkos Türkiye yazı dizisini hatırlarlar. Özetlersek, İskenderun'da ele geçirilen haplarla başlayan, Derince Mersin Limanı ile devam eden uyuşturucu madde sevkiyatlarını, alıcılarını, satıcılarını isim isim belgeleriyle yazmıştım. Yazmakla kalmadım, Halk T V'de de her salı günü katıldığım Kayda Geçsin programında ve kendime ait YouTube kanalımda anlattım. Yazı dizisinde yer alan firmalarla ilgili bir dava açıldı ancak takipsizlik verildi. Yazıların içinde verdiğim bilgilerde yer alan firmalardan birisine operasyon da düzenlendi. Yakalanan muzların çok büyük kısmının göndericisi olan Kolombiyalı firmanın sahibi hanımefendi, Türkiye'deki temsilcileriyle yazılarıma kişilik haklarım zedeleniyor gerekçesiyle engelleme kararı çıkarttırdı ve yazılarıma erişim engellendi. Bütün yazı dizisini son gelişmelerle yeniden hazırlıyorum. Bugünse yeni bir bilgi vereceğim. Yine Kolombiya, yine muz, yine kokain. Kolombiya'dan yükünü alarak yoluna devam eden bir gemi Malta limanına yanaştığı altı Nisan Çarşamba günü güvenlik görevlileri gemiye operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonda kırklık bir konteyner içinde bulunan bin iki yüz kutu muz arasında yirmi altı kutuya gizlenmiş halde piyasa değeri yüz sekiz milyon euro olan sekiz yüz kilogram yüksek saflıkta kokain ele geçirildi. Lovin Malta'da yer alan bilgilere göre geminin yanaştığı liman Malta Freeport. Bu limanın yüzde ellisi Türk firması Yılport'a ait. Daha önce de yine Yılport limanlarında uyuşturucu maddeler yakalanmıştı. Brezilya'dan gelen ve Kocaeli Dilovası'ndaki Yılport limanına yanaşan geminin içindeki bir konteynerde beş yüz kırk kilo kokain, Orta Amerika ülkesi Panama'da, Türkiye'de Mersin limanına gelen başka bir konteynerde de altı yüz on altı paket kokain ele geçirilmişti. Yılport Holding daha önce bir açıklama yapmış ve on ülkede yirmi iki adet liman işlettiğini belirterek, çalıştığımız limanların bazılarında, bilhassa Latin Amerika'daki limanlarımızda maalesef kaçakçılık girişimleriyle karşılaşmaktayız. Limanlarımızı en üst seviyede kaçakçılığa karşı mücadele ekipmanlarıyla donatsak dahi yasa dışı örgütler farklı yöntemler deneyerek kaçakçılık faaliyetlerini denemektedirler. Buna karşılık biz de kolluk kuvvetleriyle eşgüdüm içinde çalışarak her yıl tonlarca kaçak mal yakalıyoruz ve yerel güvenlik birimlerine teslim ediyoruz demişti. Peki Malta'da yakalanan ve piyasa değeri yüz sekiz milyon euro olan sekiz yüz kilogram kokaini kim gönderiyordu ve kime geliyordu? Yazalım. Şayet kokain yakalanmasaydı M S C Polina gemisiyle Medurp sıfır kırk dokuz yedi yüz kırk altı konşimento numarasıyla Mersin limanına gelecekti. Gönderici ise C I Banakol adlı firma.
Alıcısı Ose Fruit adlı firma olacaktı. Firma yetkilisi olarak Demir Semirci görünüyor. Bu ismi aklınıza tutun. Firmanın kuruluş tarihi yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir. Buraya kadar bilgiler yüzeysel. Gelin aradaki bağları size anlatayım. on altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Mersin Limanı'nda bir nokta üç ton kokain ele geçirildi. Türkiye tarihinin en büyük kokain operasyonuydu. Kokain Öz Şimşekler adlı firmaya gelmişti. Yakalanan kokain Yıldırım Holding'in şirketi Yılport'un iki bin on altıdan beri işlettiği Ekvador'un Bolivar Limanı'nda M S C Capucin R isimli gemiye yükleme yapılmıştı. Konteynerin göndericisi Ekvador'daki Cora Grofruit S A ve merkezi Slovenya'da bulunan büyük gıda şirketi Rastoder'in Ekvador'daki firmasıydı. Alıcı ise yine Slovenya'daki Rastoder'in merkezi görünüyordu ancak yakalama gerçekleşmeseydi Öz Şimşekler'in deposuna taşınacaktı. Konteyner evrakları incelemeye alındı. Rastoder şirketi henüz gemide olan konteynerin Öz Şimşekler Gıda Şirketi'ne yönlendirilmesi için talimat vermiş ve bu kayıt altına alınmıştı. Kokain yakalandıktan sonra Öz Şimşekler Gıda Şirketi'nin sahibi Nimet Şimşek, Halil İbrahim Şimşek ve üç çalışan tutuklandı. Firma sahipleri kokainle bir bağlantılarının olmadığını, ürünleri denizde satın aldıklarını belirttiler. Dava devam ediyor. Sadece iki tutuklu kaldı. Diyeceksiniz ki bunu bize neden anlatıyorsun? Haklısınız ama arada bir bağlantı var. O S E firmasının sahibi Demir Semirci daha önce Öz Şimşekler'in çalışanıydı. Halen açık kaynaklarda Öz Şimşekler'in Mersin serbest bölgedeki yetkilileri Nimet Şimşek, Mesut Sekin ve Demir Semirci gözüküyor. Öz Şimşekler bir nokta üç ton kokainle hangi tarihte yakalanmıştı? on altı Haziran iki bin yirmi bir. Peki O S E firması ne zaman kurulmuş? yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir. Garip bir tesadüf mü sizce? Daha bitmiyor. O S E firmasının kuruluşunda verilen mail adresi de ilginç. osman sönmez et gmail nokta com. Osman Sönmez kim peki? O da Öz Şimşekler firmasının sahiplerinden Hasan Şimşek'in yakın arkadaşı. Mutlaka uyuşturucu kartelleri kokaini konteynere gizlice yerleştirmiştir ve alıcı firmanın da bundan haberi yoktur. Zira diğer yakalanan kokainlerde de aynısı olmuştu. Ben savcı değilim. Yazdığım köşede mahkeme salonu değil. Ancak olaylardaki ayrıntılar bazen tesadüfle açıklanamayacak kadar çok karşıma çıkıyor. Bunları araştıracak olan mutlaka savcılık ve mahkemelerdir. Ancak ülkemizin sırtına kene gibi yapışan uyuşturucu illetiyle mücadele etmek her yurttaşın asli görevi. En başta da gazetecilerin. Yazmaya devam edeceğiz. Murat Ağırel.